Ola ki Kılıçtaroğlu gelirse ne olur?
Kılıçtaroğlu e, gelirse de fark etmez, başkası gelse de fark etmez.
Sayın Başkanım kolay gelsin diyelim.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Malum otuz Haziran'da bir dava var. Ee, C H P'nin kurultayla alakalı. Ee, bir Temmuz'da C H P'yi ne bekliyor diye sorsak ne dersiniz?
C H P'ye bir şey beklemiyor. C H P yola devam. Hiçbir güç bizi bu yoldan vazgeçiremeyecek.
Yola devam. Başkanım ola ki Kılıçtaroğlu gelirse ne olur?
Kılıçtaroğlu e, gelirse de fark etmez, başkası gelse de fark etmez. Çünkü hiçbir zaman partiyi böyle seçilememiş veya başkalarına teslim etme niyetimiz yok. otuz Haziran'da tekrar il başkanlar toplantımız var. Bu toplantı sonucunda tekrar kararlarımızı ve basın açıklamalarımızı yapacak. Kararlı bir şekilde biz bu otuz Haziran'a e, mücadelemize devam edeceğiz.
Yani bir Temmuz'da
Özgür Özel Başkanlığı'nda başka kimseyi tanımıyoruz. Yönetim kurulumuz var, il başkanlarımız var. seksen bir il başkanı tek bir vücut halinde otuz Haziran'a da karşı, kayyuma da karşı hak, hukuk, adalet diyor.
eyvallah.
Başka bir şey söylemiyorum.
Yani bir Temmuz'da Kılıçtaroğlu gelirse ola ki e, herhangi bir değişiklik olur mu C H P'de yoksa durmak?
Herhangi bir değişiklik olmayacak. Biz genel başkanımızla ve seksen bir il başkanımızla birlikte yolumuza devam edeceğiz.
Kolay gelsin diyelim.
Uzun süreç bir süreçtir bu. Bekleyeceğiz, göreceğiz.
İnşallah.
Hiçbir şey bizi bu yoldan döndüremeyecek. Her şey çok güzel olacak.
İnşallah. Kolay gelsin.
Her şey çok güzel olacak.
Kolay gelsin dayı.
İnanın olsun. Buradan Silivri'ye, Sayın İmamoğlu'na da selam olsun.